Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte kırk beşinci güne geldik ve üslü sayıları da bugün kapatıyoruz. Üslü sayılar konusunu bitirdikten sonra sizler hemen sen de şimdi sorularını hızlı bir şekilde çözüyorsunuz. Onun arkasından üç tane testimiz var. Bunları çözüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hemen konumuza geçelim. Üslü sayılarda eşitsizlik ve sıralama. Şimdi sevgili arkadaşlar, üslü sayılarda eşitsizlik. Eşitsizlik konusunu zaten biliyorsunuz, öğrenmiştiniz. İçerisinde büyük küçük, büyük eşit, küçük eşit sembolleri bulunan ifadelerde. Üslü eşitsizliklerde, üslü ifadelerde tabanı birden büyük pozitif bileşik kesir ise büyüdükçe sayı değeri büyür. Yani şu arkadaşlar, siz üslü eşitsizlikte tabana bakmak zorundasınız. Tabanınız basit mi, bileşik mi? Basit bileşik neydi hocam? Tekrar bir hatırlatır mısınız? Arkadaşlar, eğer sizin tabanınız sıfır ile bir arasındaysa ya da eksi bir ile sıfır arasındaysa biz buna ne diyorduk? Şu aralıkta olursa bu basit kesir eksi bir ile sıfır arasında. Eğer birden büyük ya da eksi birden küçük ise buna da biz şu aralıktaysa bir de dahil olmak üzere diyelim. Bunlara da bileşik kesir diyoruz. Bileşik. Ve aynı şekilde eksi birden eksi sonsuza kadar olan kısımlara da bileşik. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda şuna bakıyorsunuz. Eğer tabanınız birden büyükse üslü sayıda eşitsizlikte ifade değişmez. Yani şu, hemen okuyalım notumuzu. Tabanı birden büyük olan üslü eşitsizliklerde eşitsizlik işareti aynı şekilde üstlere de uygulanır. Örnek verelim. beş üzeri a beş üzeri b'den büyük is, küçük ise. Arkadaşlar beş beş bir bileşik kesirdir. O halde taban birden büyük olduğundan dolayı üstü direkt aynı şekilde alıyorsunuz. Yani şu üstü hop şuraya taşıyayım. B A'dan büyüktür. İkinci kısım tabanı sıfır ile bir yani pozitif basit kesir ise üst büyüdükçe sayı değeri küçülür. O halde tabanı pozitif basit kesir olan eşitsizliklerde eşitsizlik işareti ters çevrilir. Bakın ters çeviriyorsunuz. Hemen yine bir örnekle verelim. bir bölü üç üzeri A küçüktür bir bölü üç üzeri B. E, bir bölü üç nedir? Basit bir kesirdir. O halde diyorum ki şu eşitsizliği hop yukarı tersine yazıyorsunuz. Yani kısaca A B'den büyük olmuş oluyor. Tabii hocam biz bunları örnekle görsek daha iyi anlarız. Hemen örneğimizi verelim. Eşitsizliğini sağlayan x değerinin aralığı nedir? Tabanlar tabii ki de aynı olacak. E, eşitsizlik denklem gibiydi. O yüzden beş beş ikisi de aynı. beş nasıl bir sayı arkadaşlar? Bileşik kesir. Şu eşitsizliği ve beşleri silin, görmeyin. Eşitsizliği de silin, aynen yukarı yazın. Yani iki x eksi beş küçüktür x artı üç olur. X'i bu tarafa attım. iki x eksi x artı beş diye de geçti eksi beşimiz. üç artı beş. Böylelikle burası x oldu. Bu da sekiz oldu. X sekizden küçük. sekizden küçük neler var? yedi, altı, beş yani eksi sonsuzla sekiz aralığındadır aldığı değer aralığı. Hemen yan sayfaya geçelim. Bu örneğimizde ise arkadaşlar iki bölü üç bir basit kesirdir. O halde eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayı değeri kaçtır?
Öncelikle neye bakacağım? Tabanlarımın aynı olması lazım. Evet, aynı bir basit kesirdir. O halde eşitsizliği silip yukarıya tersini yazıyorsunuz. Yani üç x artı bir x artı on yedidir arkadaşlar. X'i buraya aldım. üç x eksi x büyüktür on yedi eksi bir. iki x büyüktür on yediden bir çıkarsa on altı. Her tarafı ikiye böldüğümüz takdirde x'imiz sekizden nedir? Büyüktür. Bana en küçük tam sayı değerini soruyor. O halde sekizden büyük ilk tam sayı değerimiz kaçtır? dokuzdur. Burada verilen ifadede şunu tekrar verelim. Büyük, küçük ne varsa onu aynen basit kesirse tersini yaz, bileşik kesirse aynen yazıyorsunuz. Hemen geldik diğer örneğimize. Dikkat et, tabanlar farklı. Tabanın aynı olması lazım. bir bölü sekiz ve bir bölü iki var. O halde bir bölü sekiz bir bölü ikinin küpüdür arkadaşlar. Ve küpün tekrar bir kuvvetini alıyorum. X artı ikisi. Küçük eşit bir bölü ikinin x artı on altısı. Düzenlediğimiz zaman bir bölü ikinin üçü gönder oraya. Kuvvetin kuvveti çarpmaydı. üç x artı altı küçük eşit bir bölü ikinin x artı on altısı. Soru bakın bu hale çevirdim. Sonra yapmam gereken hemen şöyle gösterelim. Basit mi bileşik mi? Basit kesir. O halde arkadaşlar üç x artı altı diyorum. Küçük eşit, ben bunu tersine okuyorum. Büyük eşit x artı on altı, yani tersine çeviriyorum. üç x artı altı, x'i buraya aldım. üç x eksi x büyük eşit on altı eksi altı, iki x on altı eksi altı on yapar. Her tarafı ikiye böldüm. X beş olmuş olur arkadaşlar. Hemen geldim. X değer aralığı. Ha, değer aralığında yazalım isterseniz. beşten büyükse nasıl bir aralık var? Kapalı bir aralık var. O yüzden kapalı beş ve sonsuz aralığı açık diyoruz. Geldik diğer örneğimize. bir bölü yirmi yedi üzeri x artı bir küçüktür bir bölü dokuz üzeri x artı beş. E, ikisi de bir kuvvet, hangi kuvvetin? üçün kuvvetleri. bir bölü yirmi yedi üçün küpüdür. O halde bu da bir bölü üçün küpü. Onun da üstünde ne var arkadaşlar? X artı bir var. Küçüktür. bir bölü dokuz bir bölü üçün karesidir. Onun da üstünde x artı beş var. Düzenlediğimiz takdirde bir bölü üçün neyidir bu? üç x artı üçü. Diğeri ise küçüktür. bir bölü üçün hangi kuvveti arkadaşlar? iki x artı on. Tabanlar aynı mı? Aynı. O halde yapmam gereken üstlerini basit kesir olduğu için tabanlar üstü ters çeviriyorsunuz. Daha doğrusu işareti ters çeviriyorsunuz. üç x artı üç küçük yerine artık büyük yazıyoruz. iki x artı on. X'i buraya aldım. üç x eksi iki x on eksi üç. Buradan arkadaşlar x'imiz büyüktür yedi. Benden en küçük tam sayı değerini söylüyor. yediden büyük ne vardır? sekiz vardır diyorum.
Ve hemen alt sayfaya geçelim. Ve üslü eşitsizlikleri bitirdikten sonra üslü sayılarda sıralama. Üslü sayılarda sıralama yapılırken taban veya üsse göre sıralama yaparız. Verilen üslü sayıların sıralama yapmadan önce ya tabanı ya da üsleri aynı yapmaya çalışırsınız, eşitlersiniz. Tabanlar eşit ise üssü büyük olan büyüktür. E, tabanı eşit olan bir sayıda üst büyüdükçe sayımız da büyür. Hemen örneğimize bakalım. X, Y, Z sayılarını vermiş. Buna göre X, Y, Z sayılarını sıralayalım. Arkadaşlar yirmi beş var, yüz yirmi beş var, beş var. E bunların hepsi aynı sayı değil mi? Evet. yirmi beş beşin neyidir? Karesidir. Karesinin on ikinci kuvveti. Düzenlersem beşin kuvvetin kuvveti çarpıyorum yirmi dört oldu. yüz yirmi beş nedir? beşin küpüdür. Bunun da üstünde altı vardır. Bu da arkadaşlar beş üzeri on sekizdir. Peki burada ne var? Zaten beş üzeri yirmi beş var. Sayılarımıza baktığımız zaman tabanları aynı. Üstü büyük olan büyüktür. O zaman en küçüğü kaçtır? on sekizdir. Y en küçüktür. Sonra kim geliyor? yirmi dört X. Sonra kim geliyor? Z geliyor. Y, X, Z sayıları. Geldik diğer duruma. Üstler eşitse tabanı büyük olan büyüktür. Bazı sorularda ise tabanları değil üstleri eşit yapabiliriz. O yüzden sıralama yaparken üstleri eşit yapmaya çalışacağız. on iki, yedi üzeri, üç üzeri yirmi dört, iki üzeri otuz altı. Dikkat ederseniz hepsi on ikinin kuvvetleridir. Ben bunu on iki yazdım. yirmi dört nedir arkadaşlar? iki çarpı on ikidir. O halde üst çarpma olduğu için şöyle paranteze ayırabiliriz. Hangi kuralımızda? Kuvvetin kuvveti üstlerin çarpma haliydi. Bu da ne oldu? dokuzun on ikisi oldu. otuz altı nedir? iki üzeri üç çarpı on ikidir. Bunu da aynı şekilde şöyle ayırdığımız takdirde sekiz üzeri on iki olur. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman tabanı en küçük olan A'dır. A en küçüktür. Sonra en küçük C'dir ve en büyük dokuz B'dir. Ve böylelikle A, C, B sıralamamız olmuş oldu. Hemen bir notumuz var arkadaşlar. Tabanı basit kesir olan üslü sayılarda üst büyüdükçe sayı küçülür. E bu hangi kuraldan geliyordu arkadaşlar? Tabanımız bizim bir bölü iki, bir bölü iki karesi ve küpü var. bir bölü ikinin karesi nedir? bir bölü dörttür. Ama bir bölü ikinin küpü nedir? bir bölü sekizdir. Bakın taban büyüdükçe sayımız büyümüştür. O yüzden bu tarz soruları çözerken arkadaşlar tabanın basit mi bileşik mi kesir olduğunu bilmek zorundayız diyorum ve yan sayfaya geçiyorum. Ve örneğimize baktığımız zaman iki bölü üç taban, dört bölü dokuz ve sekiz bölü yirmi yedi. E ben öncelikle bu tabanları eşitlemem lazım. iki bölü üç. dört bölü dokuz nedir arkadaşlar? iki bölü üçün karesidir. E karesi kuvvetin kuvvetinden ne oldu? Hatta şöyle yapalım. Karesidir. Üstünde de on üç var. Burası ne oldu? iki bölü üçün iki kere on üç yirmi altıncı kuvvetidir. B'yi buldum. Hemen şurayı düzeltelim. A, B, C olacak. E, C'miz de sekiz bölü yirmi yedi. iki bölü üçün küpüdür arkadaşlar. E, küpün sekizinci kuvvetini aldım. Böylelikle iki bölü üçün üç kere sekiz yirmi dördüdür. Şimdi sıralamaya bakarken tabanları basit kesir. Üst büyüdükçe sayı küçülür arkadaşlar. O yüzden e, burada A B C'nin sıralamasını istiyor. Sayılarımıza baktığımız zaman yirmi beş, yirmi dört, şey yirmi altı ve yirmi dört. Üst büyüdükçe sayı küçüldüğüne göre en küçük olan B'dir. Sonra A'dır. En büyükse en küçük üst sahip olandır. O da nedir? C'dir. Yani tabanımız basitse direkt basit olur. Bileşikse üst büyüdükçe sayı büyür. Şimdi bazen bunu öğrencimiz karıştırıyor. Hocam ben bunu nasıl düşüneceğim? Hemen şunu söylüyorum. iki bölü üç mü? E, ters çevir bunu arkadaşlar. üç bölü iki. E, ters çevirince ne oluyor üst? Ne oluyor? Eksi oluyor. Eksi yirmi beş. E, bunu da ters çevir. üç bölü iki. Ters çevirince ne oluyor? Eksi yirmi altı. E, bunu da ters çevir. üç bölü iki. Ters çevirince kuvvet eksiye dönüyor. Eksi yirmi dört. Şimdi artık normal kuralı kullanabilirsiniz. Kuvvet büyüdükçe sayı büyür. E şimdi eksi yirmi beş, eksi yirmi altı, eksi yirmi dört. En küçüğü kimdir? Eksi yirmi altıdır. B. Sonra eksi yirmi beştir. Sonra da eksi yirmi dörttür. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ve geldik arkadaşlar e, bilimsel gösterime. Çok büyük ya da küçük, çok küçük sayıların en tam sayı olmak üzere bir eşit ve a ondan küçük. Yani biz büyük sayıları bir ile on arasında virgüllü şeklinde gösterdiğimiz ifadelere biz bilimsel gösterim diyoruz. Burada arkadaşlar on, on üzeri n üslü sayılar biçiminde gösterilmesine bilimsel gösterim denir. Kısaca verilen sayı onun bir kuvveti dışındaki kısmı bir ile on arasında gösteriyorsunuz. Yani yapmanız gereken sayılarınız muhakkak bir ile on arasında bir sayı olacak. İşte buna da üslü gösterim diyoruz. Hemen örneğimizi çözecek olursak daha rahat anlayacaksınız. Bakın e, ne var burada? iki buçuk milyon çarpı on üzeri eksi yirmi beş. Yapmam gereken o iki buçuk milyonu bir ile on arasında bir sayıya çevirmem. E, buna çevirmem için de ne yapmam lazım? iki buçuk demem lazım. Yer belli zaten bir ile on arasında olduğu için. Peki arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane virgül geriye gittim. Ve yazdım iki buçuk çarpı. Bakın burası önemli. Ben sayımı ne yaptım? Küçülttüm. iki buçuk milyonda iki buçuk yaptım. Küçülttüğüm için altı tane küçülttüm. altı tane geri geldim. O yüzden üstü de altı tane büyüteceksiniz. Tam tersini yapacaksınız. O zaman eksi yirmi artı altı. Sayımız ne oldu? iki buçuk çarpı on üzeri eksi on dört oldu. İşte biz bu gösterime bilimsel gösterim diyoruz. Hemen diğerimize sayım örneğimize bakalım. sıfır virgül sıfır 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 üç. Arkadaşlar bir ile on arasında dediğine göre virgül buraya gelmeli. Yani üç virgül sıfır olmalı çarpı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ileri giderek sayımı büyüttüm. O zaman beş tane sayımı küçülteceğim. Yani kuvveti beş tane küçülteceğim. Eksi otuz dört, eksi beş. Bu da ne oldu? üç virgül sıfır çarpı on üzeri eksi otuz dokuz oldu. Şimdi artık bu örnekleri direkt hızlı şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar nereye gelecek? Buraya gelecek. Sayımız o zaman bir virgül yirmi üç. Hocam on iki olsa olmuyor mu? bir ile on arasında olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Sayımı beş tane küçülttüm. Kuvvetimi de beş tane azaltacağım. on dokuzdan beşe çıkartıyorum.
O da bir virgül yirmi üç çarpı on üzeri on dört oldu. Buraya baktığımız zaman virgül nereye gelmeli? Buraya gelmeli. O halde dört virgül üç çarpı diyorum on üzeri. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane büyüttüm. O zaman beş tane küçülteceğim. Tersini yapıyorsunuz. Hocam büyüttüğümüzü nereden anlıyoruz? Böyle bir soru gelebilir. sıfır virgül sıfır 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 kırk üç mü büyük, dört virgül üç mü büyük? Bu daha büyük olduğu için üstü de küçültüyorsunuz. Böylelikle cevabımız dört virgül üç çarpı on üzeri yirmi iki olarak kalır. Bilimsel gösterim bazen yeni nesil sorularda karşımıza çıkabiliyor. Soru olarak da gelebiliyor ama, e, bilmeniz yeterli. Sadece sayıları bir ile on arasında alacağız. Evet sevgili arkadaşlar, üslü sayılar konusunda bitirdik kırk beşinci gün ve yarın köklü sayılar konusunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.